Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Lite oynuyorum. P U B G Lite'da e, bölüm bir olarak bunu atacağım ama eğer e, bu video arkadaşlar üç like gelirse yani P U B G Lite'ın devamını çekeceğim bu arada. Hatta sadece P U B G Lite değil, arada bir mobile videoları da gelecek. Ee, eğer Fortnite'ın yine çökmezse Fortnite videosu da gelecek bu arada. Fortnite'ın çöktüğü yeni gelen güncellemelerden sonra bir tuhaf oldu Fortnite'ın. O yüzden yani şey crash yiyip duruyorum. O yüzden oyunu silip tekrar yükledim. Yani yükleyeceğim daha doğrusu. Yükleniyor şu anda hatta. O yüzden oyun da kasabilir aslında ama yine de göze alarak oynayacağım mecburen. Yoksa yani video yetişmiyor. Bu aralar bir de böyle video atamayıp duruyorum. Biliyorum onu, hatta e, bu yüzden dolayı izlenmelerim falan da düşmüş. Çok normal bir şekilde. O yüzden ben de sizlere arkadaşlar şöyle güzel güzel videolar çekeceğim. Her gün yeni bir video çekmeye çalışacağım. Çekemezsem de kusuruma bakmayın. Ya çünkü gerçekten öyle e, bir video, yani bir P U B G Lite videosu çekmek öyle kolay olmuyor. Çünkü hani bir kere ölüyorsunuz mesela, tekrar başlamam gerekiyor. Şeyden dolayı hani sonuçta atamam onu, öldüğüm şeyi. Atsam saçma olur. E, o yüzden en az yani ilk beşe falan girmeye çalışarak oynuyorum. Haberiniz olsun. Hani ilk beşe girersem benim için hiç sıkıntı olmayacak. İnşallah düzeltilir yani bu olay. Bir de uçak şu açıdan geçti. Onu da söylemeyi unutmayın. Ben şu an buraya atlamışım. Ben bir an Kamp Alfa'dayım sandım. Tuhaf geldi. İsmi de kamp ya. Şöyle geçti uçak arkadaşlar. Tam bu açıdan. Ben şuraya atladım. Adam atlar diye düşmüştüm. Belki atlamıştır da bilmiyorum yani. Sadece ben sanki ben bir buggy sesi aldım. Buggy sesi geldi bir an. İnşallah yanlış duymamışımdır da kilim olur. Ee, bu arada adam atlar diye düşüncesiyle atladım. Size yemin bile edebilirim gerçekten. Sırf böyle bootcamp'e doğru gideyim. İlla önüme adam çıkacaktır. Ee, yani adam atlar kafasında atladım ama gördüğünüz gibi kamp alfaya hiçbir adam gelmemiş. Hani bot bile yoktu. Bir tane bot olaydı en azından bir kill en azından olurdu yani. Şu an sıfır kill ilerlemek hiç hoş değil. Bileydim yani gerçek... Ha, sıktı biri. Dur ben de havaya bir tane sıkayım da. O adam bu tarafa doğru gelsin. Eğer kile koşan biri ise daha doğrusu gelmesi lazım. Aa, adam. O vallahi adamdı galiba. Abi dürbünüm yok. Abi sen şaka mısın? O adam parlıyor lan bildiğin. Nasıl bir kostüm giymiş bu mal? Ha, görünmesi çok normal bu arada. Adam bebek poposu gibi parlıyor. Öyle bir kostüm giymişse sapsarı. Tamam, vurdum bir tane. Bot galiba.
Aynen bot. Ama şu büyük ihtimalle gerçek oyuncuydu. Çünkü o biraz tuhaf oynuyordu. Abi o sarılı adam bence ölmedi biliyor musunuz? Yani bu atış modunu değiştir. Hı. Aa, adam bot mu? Evet bot. Bakın dediğim gibi arkadaşlar, yani oynama zevkim kalmıyor değil. Özellikle bu bot değil mi lan bu? Bot pompalıyla sıktığı nerede görülmüş lan? Oyunum kastı bir an. Ağzıma sıçtı. Bile helal olsun ya. Bot bu kadar vurabilir mi bilmiyorum ama. Fırsatçı gibi bana sıkıyor. Abi adamın loot'unu alamadım ya. Adamda seviye üç kask var. Onu almam lazım benim. Sen sıkmayı biliyordun. Ben de seviye bir varmış. Adamın kafasına vurmuşum ya. Bravo bana. Gerçekten ama bravo ya. Şaka yapmıyorum. Abi ha bir dakika lan. Adamda holo var, ben almıyorum. Şimdi içim rahat girebilirim. Ben şu adamların silahına bakacağım ya. Silahına bakmadım ben bu adamların. Vektör Q B Z. Abi bu adam öyle başladı öldürmüş ki hem giriyorum hem çıkıyorum falan. Çok tuhafıma gitti. Tamam, alan gene yakın. Şu, şu, şuradan bana uç, kesin alanı şuraya verir diyecektim. Aa dedirtmedi. Abi araba yok mu? Hızlıca gitsem de alandakilerle kapışsam. Aa gerçek oyuncu. Allah'ıma kitabıma gerçek oyuncu. Gel gel gel. Pusarak gidiyor. Bot pusarak gitmez. Bak bak yılan oyunculuğu. Ya yılan oyunculuğu gösteririm sana ben. Bak dedim size M dört yüz ile mouse aşağı bile hafif.
Adamı gördüm. Ve Kobe Bryant gibi sıktım. Aa, tutmadım. Vurdum. Ayağından. Daha vurdum. Lan M yirmi dört kaç mermiyle öldürüyor adamı? İki tane yedin hayvan. Ayaklarına, topuklarına, topuklarına sıktım. Ölmedi gitti piç. on kaldı beş kill. Bu ne abi? Abi şu an o adamı bulmak istiyorum ya. İki tane M yirmi dört yedi hayvan oğlu hayvan. Nasıl? Korktum. Hani gereksiz derecede fazla var. Tabii ki de normal olarak ben şey olmaz. Hem canım da var. Zırhım yüz otuz sekiz kalmış ya. Adam ama beni iyi arkalıyordu yani son anda balona götüne döndüm. Birinde S K S var. Adamı aldı hatta da yani gördünüz mü bilmiyorum. Tam içim artık. Ya bitirmeye çalışıyorum. Çantam doluyor arkadaşlar. Mecburen yani. Yoksa umurumda da olmaz. Şu an alan gene. Ben de alan kaç vuruyor diye deneyecektim. Az kalsın. Allah'tan denemedim. Sonra alandan çıkan alır iki kez daha vururdu. Ben sonra kırk öldüm. Bu arada en sonuncu alan çok temiz vuruyor ya. Yarım ya çok vurdu. Ya oğlum S K S ile adam nasıl alabilir beni? Kaç vurayım daha ya? Abi adam çok ballı be. Bir dakika izlesene, canına bakmam lazım. Lan ya. Adamı görmedim biliyor musunuz? Ciddiyim görmedim. Neyse arkadaşlar, umarım videomu <laughs> beğenmişsinizdir. Ee, böyle bir video oldu. altı öldürme, üçüncü olduk. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.